Evet, merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Sabahtan beri ne yaptım? Kahvaltıyı yaptım. Salim'le beraber yürüyüş yaparak Tuzla'ya, merkez çarşıya indik. Bankada işimiz vardı. Bir yerde oturduk, bir şeyler yedik içtik. Öyle çıktık, eve geldik. Vallahi arkadaşlar bir şey alayım dedim. Köklenmiş böyle bir elli santim boyunda bir, nedir onun adı? Hanımeli alayım da tutturamıyorum ya köye. Hanımeli alayım gideyim köye, köye dikeyim dedim. Kaç lira diyor biliyor musun? beş yüz lira, altı yüz lira o, o fiyatlarda. O kadar çok pahalı ki yani. Dedim en iyisi Yıldız sen dedim. Ondan sonra bir şey almadan çık oradan dedim. Çıktım. Evet canlarım. Oradan bir şey almadan çıktım geldim. İşte dedim ya Arife'de çay may içtik, kahve içtik işte. Ondan sonra geldim baktım ki benim aldığım fidanlarım, tohumlarım tam kaç para tuttu bu? beş yüz, beş yüz yirmi bir lira mı? beş yüz on bir lira mı ne tuttu? Tohum istemiştim bir tane siteden. Şimdi o tohumları size göstereceğim arkadaşlar. Tohumlar gecikti aslında. Ben o tohumları daha önceden erkenden dikmem lazımdı aslında. Ee, şimdi onları toprak alacaksın, bardaklara koyacaksın, götürmesi zor. Ben de aklımda Yıldız'da hiç çareler tükenmez. Tabii bir oğlak burcu olarak ben de hiç e, çözüm bitmez arkadaşlar. Öyle çözüm yoksa böyle vardır. Şimdi ben de ne yapacağım? Aldığım tohumları size göstereceğim. Şöyle dibine kağıt koyuyorum. Evet arkadaşlar, kağıdı koyuyorum böyle dibine. Şimdi tohumlarımı size tek tek göstereceğim. Şimdi efendime söyleyeyim. Gelmişti kargom bugün. Şimdi önce böyle bir çiçek tohumu aldım ama bunun içinde tohum nerede Allah aşkına ya? Nerede tohum bunun içinde? Burada tohum olduğunu hiç zannetmiyorum ben vallahi. Renk karışık şepboy çiçeği. Karışık çok yıllık. Tipi çok yıllıkmış. Çok yıllarca oluyormuş yani. Ben şimdi gözlüğümü takayım da geleyim arkadaşlar, bekleyin. Ben burada olmuş olsam var ya, bu salonda balkonum yok ama bu salonu artık çiçek serası gibi yaparım yani. Ee, yüz adetmiş. İçinde yüz adet varmış. Hiç de yok gibi vallahi. Hiç yüz adet gibi de bir şey gözükmüyor ama. Tohumun görseli böyleymiş. Tohum görseli diyor, böyle diyor. yüz adet diyor. Şepboy diyor. Vallahi merak ettim. Açıp bakacağım vallahi. Burada yüz adet. yüz adet şepboy nerede? Allah ne yapmasın size, değil mi? Allah ne yapmasın? Koca pakete. <laughs> Koca pakete sığdırdıklarına bakın arkadaşlar. Görüyor musun? Koskoca paketteki bu. Evet. Şimdi diğerlerini gösterelim.
Aman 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 aman. Şimdi bu neymiş bakalım. Küçük Japon bamyası tohumu. Bu küçük Japon bamyası tohumu. Bu mor lahana. yüz adet mor lahana tohumu. Bu karışık çeşit oturak domates tohumu demiş. Bu. Bu neydi? Geniş yapraklı tere tohumu. Bu. Bu ne? Agrodal tarım diye yerli. Bu ata tohumu arkadaşlar bunlar. Beyaz soğan tohumu. Bakın arkadaşlar. Tohumu da artık fidesini satıyorlar. Bu tatlı beyaz dolma biber. Genellikle bunu doğuda çok kullanıyorlar arkadaşlar bu tohumları. Ee, benim Elazığ'da bir arkadaşlarım vardı. Onlara köyden turşu gelirdi. Sırf o dolma, beyaz dolma biberle turşu koyarlardı. Ama harika ya. Ay olsa şimdi o turşudan da yesek vallahi. Şu bak bunu dikeceğim. Bunu da dikeceğim. Tohumları şu an diyorum böyle taslara koyayım. Büyüsünler. Bu mor havuç. Mor havuç tohumu. Mor havuç. Şunu şuraya koyayım. Buradan iki paket aldım. Bu şey. Oturak barbunya. Bir daha. Oturak barbunya iki tane istemiştim bundan. Çünkü fasulye tohumunu en az bir on Ocak yapayım da onun için. Oturak barbunya. Çok güzel ama oturak barbunya. Ondan sonra hatta size video, videoyu editlerken videoyu editlerken arkadaşlar göstereceğim onu. Alıyorum vallahi. Yerli doğal kuşkonmaz. Kuşkonmaz. kırk adet. Bak. kırk adet böyle. Bu mor soğan. Dedim değil mi mor soğanı? Evet. Bu üç burun biber mozamart. Yerli doğal. yüz adet tohum. üç burun diyorlar hani köy biberi o. Yerli doğal ıspanak tohumu. Grey karpuz. Şey yani bu çekirdeksiz karpuz var ya ondan. Onu da dikeceğim. Brüksel lahanası arkadaşlar. Bunu da deneyeceğim. Bu da deneyeceğim. Topak patlıcan. Top patlıcan var ya ondan bu da. Bu da kaç tane varmış? yüz adet tohum diyor. Bu da Anadolu kekiği. Bunu da saksıya dikeceğim. Evet. Bunlar para para yıldızcı. Bunları sakın atma. Aman aman aman. Saklama kaplarını yapacağım arkadaşlar. Bunları ben. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Şimdi bu neydi? Bu neydi? yüz adet olan küçük bamya. Bu kap bamya tohumunu bamya ekmeyeceğim için şu an. Eker miyim bilmiyorum ki. Bakalım.
Evet. Gördüğünüz gibi. Şimdi burayı ıslattım ben. Burayı ıslattım canlarım. Önce hangisini dikeyim? Domates tohumundan mı koyayım? Domates tohumu olmaz artık da. Dolma biber, fasulye, karışık çeşit domates tohumu. Artık o fide alacağız ya domates. Bu neydi? Japon, mor lahana, beyaz soğan, aa, üç burun biber, tarım yerli doğal kuşkonmaz. Şu kuşkonmazı bir denemek istiyorum. Ya da çiçeğimi mi koyayım ya önce? Çiçeği mi koyayım kız? Gidince dikerim. Şimdi bundan sonra tek tek yazacağım. İşte bu suyun içinde şöyle tekrar arkadaşlar bunun üstünü kapatıyoruz böyle. Evet. Şimdi bantlayacağız üstünü. Evet. Gidince tek tek çay kaşığıyla çıkarırım ben buradan, bunu dikerim. Şimdi diğer kaplarımı da getireyim ben, onları da görün lütfen. Evet, çok güzel. Çok mutlu oluyorum bunları görünce ya. Şunlara baksanıza arkadaşlar. <coughs> Bakın. Evet, şimdi ben bunları yapayım. Göstereceğim size. Ya ben şu an arkadaşlar köye hiçbir şey yapmadım. Zaten giderken fide alacağım. Domates, salatalık, biber ama fazla almayacağım. Zaten Mayıs ve Haziran gibi bizim orada tutuyor her şey. Çok soğuk olduğu için benim köy öyle hemen erkenden dikersen olmuyor. Şimdi bunu koyuyorum böyle. Bakın böyle koydum arkadaşlar bunu. Şimdi buraya ne dikerim? Mor havuç, mor havuç. Olabilir ya. Mor havuç tohumu atabilirim mesela. Beyaz soğan, havuç lazım bana. Ya da şu kuşkonmazı mı atsam acaba ya? Evet ya, kuşkonmazı atayım ben dur. Ama fazla atmayacağım arkadaşlar. Şu sayıyla. Hı, dursun. Tohum bile beş yüz küsura tuttu şurası ya. Yani bunu değerini bilmek lazım. <laughs> Evet şimdi bir tane. Ya ben şu an arkadaşlar köye hiçbir şey yapmadım. Zaten giderken fide alacağım. Domates, salatalık, biber ama fazla almayacağım. Zaten Mayıs ve Haziran gibi bizim orada tutuyor her şey. Çok soğuk olduğu için benim köy öyle hemen erkenden dikersen olmuyor. Şimdi bunu koyuyorum böyle. Bakın böyle koydum arkadaşlar bunu. Şimdi buraya ne dikerim? Mor havuç, mor havuç. Olabilir ya. Mor havuç tohumu atabilirim mesela. Beyaz soğan, havuç lazım bana.
Ya da şu kuşkonmazı mı atsam acaba ya? Evet ya, kuşkonmazı atayım ben, dur. Ama fazla atmayacağım arkadaşlar. Şu sayıyla. Hı, dursun. Tohum bile beş yüz küsura tuttu şurası ya. Yani bunu değerini bilmek lazım. <laughs> Evet, şimdi bir tane böyle. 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 Şimdi böyle koyduk. Ne koyduk? Kuşkonmaz koydum. Kuşkonmaz şundan koydum. Şimdi onun yanına şu ne? Bamya. Bamya koysam acaba ya? Koyayım ya, bamya da koyayım. Olursa olur, olmazsa olmaz, ne yapacağız? Az koyacağım. Hı. Şöyle. Bu da fazla yerim olmadığı için şu bamyayı da koyayım tek tek. Şunu da koyayım şöyle tek tek. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, neyse onu da koydum. Şu ne? Üç burun biber. Yok, onları koymayacağım. Mor soğan. Mor soğan. Bir de olur ya mor soğan. Olabilir. Mor soğan olabilir. Bunları hepsini şimdi buraya yaz, yazdıklarımı koyacağım. Şimdi bunu da koyayım böyle. Az, fazla değil. Mor soğan şurada dursun. Evet canlarım. Şimdi bu oldu. Bunun üstünü kapatıyoruz. Bunun üstünü kapatıyoruz. Şöylece kapatıyoruz üstünü. Üstünü böyle kapatıyoruz. Şimdi kapağını da kapatıyoruz. Böyle. Tamam. Şimdi buraya ne yazıyoruz? Ne yazıyoruz buna şimdi üstüne? Bunun üstüne kalemimi getireyim ben. Kalemle yazayım arkadaşlar. Mor soğan. Mor soğan. Ondan sonra bu ne? Küçük Japon bamyası. Ay bu arada. Evet, mor soğan. Kalemi ne yaptım kız ben? Ay kalem de gitti elimde.
Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Mor soğandan. Şimdi bunda ne vardı? Kuşkonmaz. Kuşkonmazdan şöyle biraz bir tane alıyorum. Şöyle koyuyorum. Kendisine de koyayım, unutmayayım. Aa, bunu da yapabilirim ya tabii ki. Şunu da, aa, tabii ya, ben niye böyle yapmıyorum ki? Evet evet. Şu kutu paketleri, paketleri şey yapayım üstüne. Daha güzel. Kuşkonmaz. <clears throat> Bu mor soğan. Ay altın değerinde vallahi hiç de dökemem ya, ziyan olur, yazık günah. Hih. Ana dökmeyeyim dökmeyeyim kız. Dökmeyeyim. Neyse. Bu mor soğan şuraya koyayım. Bu küçük Japon bamyası. Evet, bu da böyle. Şimdi orayı da bantlıyoruz. Evet arkadaşlar. Ay tövbe tövbe. Evet arkadaşlar, işte böyle. İşte böyle. Diğerlerini de öyle yapayım. Daha sonra hep beraber görüşürüz. Ya Yıldız ablanız da çareler tükenmiyor arkadaşlar. Yani burada tohumlanacak. Ben onları alacağım. Bahçeye dikeceğim güzel güzel. Evet, şimdi bunu da koyuyoruz böyle. Şimdi bir kap daha getiriyorum. Bekleyin. Evet sevgili arkadaşlar, aradan bir yarım saat bir saat geçti. Evet böyle. Bakın, beyaz dolmalık biber, beyaz soğan. Üstüne de etiketlerini koydum. Mor soğan, bamya, kuşkonmaz, mor lahana. Şimdi burada bir peçete koyarız. Şimdi dibine. Şöyle bir peçete koyuyoruz dibine. Hatta iki tane koyalım şöyle biraz. Daha şey olsun. Pamuk da olabilir arkadaşlar. Pamuk da koyabilirsiniz. Pamuk suyunu çekmesem. Şimdi şundan diyor mor havuç var. Bir de ne var burada? Yerli ıspanak tohumu diyor. Ispanak tohumunu boş. Aa, karpuz. Karpuzu şey yapayım. yirmi adet karpuz tohumu var burada. Evet, karpuz tohumu yapalım. Az yapayım ya.
Koyayım hepsini ya. Koymasam mı, koysam mı, koymasam mı, koysam mı, koymasam mı? Gerçi karpuz olmuyor benim orada ama denemek için de koyacağım. Heh, tamam. Bir tane daha. Heh. Ya benim elim ayağım durmaz. Ben komşulara da veririm buradan da onun için. Heh. Şimdi bunu kapatıyoruz arkadaşlar. Ha üstüne şey kapatmadık. Dur. Üstünü kapatalım. Biraz daha su koyalım. Arada sırada açıp havalandıracaksınız. Karpuz tohumunu da şöyle şuraya ekleyelim. Ondan sonra evde yemek yok. Ben <laughs> tohumla uğraşıyorum anasını satayım. Heh. Bu da böyle. Bir kat daha getireyim ben. <laughs> Vallahi bütün saklama kaplarını evde hepsini şey yaptım. Tohum diktim. Evet yani bayağı bir uzun video oldu arkadaşlar bu. E, aşama aşama size göstereceğim. Bir tanesi biraz ziyan etmeyelim. Şöyle koyalım arkadaşlar. Yani yok yok, bundan sonra değerini bilmem lazım benim bunların. Bunların değerini bilmem lazım. Çünkü bildiğiniz gibi değil, çok pahalı. Şimdi efendime söyleyeyim. Bunlar tohumlar. Tohumlar. Evet sevgili arkadaşlar. Şimdi gel gelelim zurnanın zırt dediği yere dersiniz ya, dedi ya bir laf vardır hani. Ay bir su içeyim ya, çok fena susadım. Evet. Şimdi büyükten küçüğe doğru mu yapsak, ne yapsak? Şimdi bu Brüksel lahanası. Evet, Brüksel lahanası. Şuraya oturayım bir. Şöyle oturayım. Videomu çekeyim, göstereyim arkadaşlarıma. Evet arkadaşlar, bu Brüksel lahanası. Şu mor lahana. Bu mor soğan, bamya kuşkonmaz. Az az yaptım. Ondan sonracıma şu beyaz soğan ve beyaz dolma biber. Ee, bu topik, topak patlıcan. Bu Burada tohum varmış aslında ama. Çiçek. İşte koy çiçeği. Bu karpuz. Bu hıyar. Bulgaristan hıyarı. Evet. Bulgar hıyarı. Evet sevgili dostlarım, sevgili arkadaşlarım. İşte böyle bir, bugün de böyle geçti. Şu, şu şeyi de ziyan etmeyeyim. Şu soğan mıydı neydi o? Ay, onu da kenara atmayayım ya. Lazım olur, neme lazım. Şu çiçeği böyle atayım. Şöyle. Evet. Evet arkadaşlar. <laughs> Ben de bunlarla mutlu oluyorum böyle. Şimdi bunları bir de götürmek var. Ben bunları şöyle bir güzel bir güneş alan bir yere koyayım da arada sırada sularım. Evet, hepinize hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın. Bunları aşama aşama size her gün göstereceğim. Öpüyorum, bay bay.